Herkese tekrardan selamlar, merhabalar sevgili arkadaşlarım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün siz sevgili Koç burcu arkadaşlarım için 5-11 Şubat haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize hayırlı, güzel, mutlu bir hafta dilerim. Bakalım bu haftanın enerjileri sizlere neler getiriyor. Şimdi arkadaşlar sanki daha önce şurada bir kalp varmış. Böyle bir güzel kalp oluşmaya başlamış iken böyle ikinci bir olayınız, ikinci bir haberiniz gelebilir. Çok güzel görünüyor. Güzel bir düşünce, buna dair bir imza, sözleşmeler, konuşmalarınız çok fazla olabilir. Yalnız bakın sol tarafa doğru küçük küçük patlamalar oldu. Umarım kameradan görünüyordur ekranlarınızda. Biraz endişelendiriyor. Şöyle söyleyeyim. Ay çocuğum olacak, çok mutluyum. Ama sonra bir bakıyorsunuz, aa ikiz, iki tane birden geliyor. Tabii ki çok güzel ama birazcık tabii ki korkutabilir. Size bir teklif gelebilir. Aa ne kadar güzel, beni çağırıyorlar. Ben işte evleneceğim, gideceğim ama gideceğim yer aileme çok uzak. Bu iş yeri çok uzak. Evet, evimizi satın almak istiyorlar ama biraz değerinin altında. Yani böyle güzel bir şey var ama tabii ki sizi az çok endişelendirebilecek, sizden maddi ya da manevi anlamda işte belki indirimdir, belki biraz zaman, çevreden uzaklaşma gibi biraz fedakarlık yapmanız gereken durumlar olabilir. Evet, güzel görünüyor ama sizin de endişeleriniz yok değil sevgili arkadaşlar. Şöyle bir içinizi göstereyim. Yani şurada resmen bir V harfiniz var. Yani şöyle bakıldığında bir V harfi var ve bu konuda biraz dertli görünüyorsunuz. Şurada da bakın bir 5 rakamı var. Zaten bizim bu haftamız 5-11 Şubat, yani 5'i sizler için önemli. V harfi de her zaman söylüyorum, geleceğe dair aldığınız kararlardır. Hem kendiniz için hem varsa partneriniz, anne babanız için işte onlar ileride rahat etsinler. Mesela bakın onların geleceğini düşünüyorsunuz. Çocuklarınızın geleceği yani varsa. Hani böyle bir gelecek düşünme olayı var. Ve sizler arkadaşlar evet ayın 5'iyle beraber bu düşüncelerinizin daha yoğunlaştığını, korktuğunuz bir şey varsa bunu hani ben senin kazanamayacağından çok korkuyorum, biraz daha mı çalışsan acaba gibi, işte parasızlıktan korkuyorum, acaba iş mi bulsam, başka bir iş mi yapsam, bakın bunlar baya baya gündeminizde. Çünkü biraz da açıkçası içiniz sıkılmış görünüyor. Ve arkadaşlar 5 rakamı sizin hayatınızda artık bir değişim olmasını ifade eder. Yani bir şeyler bakın değişiyor hayatınızda ve sizden biraz değil bayağı bir fedakarlık isteyebilir. Ya ben çoluğumu çocuğumu arkamda bırakıp nasıl başka yere gideyim? İşim tamam, iş buldu ama ülke dışında, ama şehir dışında gidecek, biz burada ne yapacağız? Soru işaretleri aklınızda olabilir. Bakın zaten çok fazla yollarınız var. Yani çok böyle katmanlı.
görünüyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane sırf yolunuz burada görünüyor. Bakın hep bir 5 rakamı sizi bir yerlerden farkındaysanız yakalıyor güzel arkadaşlarım. Yani 5'li sayılara, 5. güne ki Şubat ayında da sadece ayın 5'ine değil 15'e 25'ine de dikkat edin. 5 yani içerisinde 5 rakamı geçen telefon numaraları tabii 0500 haricinde. Demek ki sizleri arayabilir, size geri dönüş yapabilirler. 05 plaka, 15 plaka, işte 35 plaka değil mi? 45 plaka. Artık yani bunlara da yine bir dikkat etmek gerekiyor. Bu tarihlerde vallahi arkadaşlar yollarınız çok çok güzel görünüyor. Bazıları arkadaşlar hani size böyle bir nasıl diyeyim böyle geçit yapacak olan köşe görünüyor. Yani önünüz açılacak inşallah. Böyle bir yer görünürken diğer taraflar bakın hep solda. Nasıl biliyor musunuz? Gelmiş gelmiş kapanmış sonra tekrar devam ediyor. Gelmiş gelmiş emek verilmiş bakın boğum boğum olmuş artık. O sınırlar geçilmiş. Ona rağmen bir an için kapanmış sonra tekrar devam ediyor. Ama bu da onun gibi ama bakın özellikle burada bir şansın, talihin dönmesiyle normalde hiç bakın gidilmemiş, hiç açılmamış bir yol komple sizler için açılıyor. Bakın burada dediğim gibi önceden ön yolu kapanmış, yani emek vermişsiniz ve ilerlememiş, olmamış. Bunlar da tekrar bir devam varken bu yepyeni bir olay olarak görünüyor. Bu kısımlara geldiğimde sanki birisine arkadaşlar böyle bir tokat atıyorsunuz gibi. Bunun sebebi bakın sizde bir E harfi varken onda bu harf yok. Yani siz iyilik yapmışsınız. Evet, iyiliğinizin karşılığını beklemezsiniz ama en azından da nankör olma dersiniz değil mi? Yani sana iyilik yaptım, illaki iyilik beklemiyorum. Ama yani yapanla, iyilik yapanla, sana yardım edenle etmeyeni bir tutmalısın. Arkandan konuşanla senin yanında olanın arasındaki farkı bilmen gerekiyor değil mi? Karşıdan illaki bunu bekliyoruz. Ve sizde bakın bu E harfi varken yani iyilik yapan, yanında olan, faydası olan insan olarak siz görünüyorsunuz. Karşı tarafta bunun karşılığı yok. Yani beklediğinizi alamadığınız bir insan var. Tabii ki gidip de suratına tokat atmazsınız. Atarsınız siz <laughs> bilirsiniz. Ama onun haricinde baya baya yani tokat gibi cevaplar, tokat gibi laflar söyleyebilirsiniz. Birazcık karşı tarafın kendine gelmesi için böyle bir durum var. Onun haricinde biraz arkadaşlar son zamanlarda ayrı kalmış olunan ama yine de özledim, özleştik dediğiniz ama üçüncü kişiler nedeniyle de aranıza soğuklukların girdiği bir kişi varsa bu kişiden arkadaşlar bu dönemde güzel bir cevap alabilirsiniz. Aynı zamanda burada çok samimi bir konuşma var. Yani bakın bu iş görüşmesi olabilir. Her zaman iş görüşmeleri tepelerde illaki resmi olacak değil. Tabii ki resmi bir yönü var.
Ama yani belki o kadar sizi sevecek ki ya da çocuğunuz işte aileden artık kim görüşecekse, gidecekse bu iş olabilir. Belki sevdiğiniz insanın ailesiyle tanışacaksınız. İşte önemli müdürdü, işte öğretmendi, birileriyle konuşacaksınız. Tabii ki belirli bir saygı çerçevesinde konuşma vardır ama o kadar tatlı bir görüşme ki artık böyle arkadaşlar sanki evinizden herhangi bir arkadaşınızla, bir büyüğünüzle sohbet ediyormuşsunuz. Nasihatler, öğütler, ay çok iyisin, hadi bakalım hayırlısı olsun gibi böyle daha tatlı, bir yerden sonra o resmiyetin de azaldığı, böyle daha sevecen bir konuşmanın olduğu bir durumunuz görünüyor. Böyle belki de gerçekten sizin seveceğiniz, sizi de çok sevecek insanlarla, önemli ama başta resmi başlayıp sonradan gayri resmiye doğru giden bir konuşma var. Yukarıdan sanki arkadaşlar bir el değiyor. Böyle bir bebek sanki haneye bırakılıyor. Tabii ki sadece bebekte doğum olayları değil. Evet olabilir. Ama onun haricinde güzel yeni gelişmeleriniz olabilir. Haneye bu bırakılıyor. Siz de buradasınız, elinizi uzatmışsınız. Zaten ben bu bebeği bekliyordum. Bakın beklemekten artık sulanmış ağaç gibi büyüdüm, uzadım. Beklemekten ağaç oldum. Hani dibime su verseler yeşillik açacağım. Yani yeşillik çıkacak. Elinizi uzatıyorsunuz, yukarıdan size bırakılan bebeği, bırakılan şansı, kısmeti resmen alıyorsunuz. Böyle bir durumunuz var. Bir de arkadaşlar burada bir kişi var. Bakın arka tarafı şey gibi olmuş. Arı gibi, hani böyle arıların o popo kısımları şiş olur ya, aynı onun gibi bir durum. Burada çok çalışkan bir insan var arkadaşlar. Gerçekten çalışkan. Yani bu illaki ders çalışmak, çok çalışkan olup işinde yükselmek değil. Ev hanımıdır, ev beyidir, emeklidir ama gerçekten çok çalışkandır, evlatlarına, hanesine, yuvasına gerçekten çok böyle verimkar bir insandır. Böyle de olabilir. Arı gibi arkadaşlar, baya baya böyle tembel değil yani, onu söyleyeyim. Çok çalışan, çok emek veren bir insan. Bu dönemde bu kişi birisinin eline böyle kafasına dokunuyor, eli demişim. Bakın kafasına dokunuyor ve ona dokunmasıyla bu kişi de geliyor buna dokunuyor. Yani şöyle söyleyeyim, evin çalışkan annesi evladına işte ilişkilerinde dikkat etmesi gerektiğini kafasına dokunarak öğütlüyor. Ve bu evlat da gidiyor ona göre işte iş hayatında, aşk hayatında, kendi özel yaşantısında bu çalışkan anne ya da babanın artık söylediklerini uyguluyor. Böyle bir olay var. Açık söylemek gerekirse. Yani hayat tecrübesi de çok olan, belki para veriyor. Böyle bir olay. HKS harfleri bu arada kim varsa bu 5-11'de baya baya şanslı görünüyorsunuz. Burada da ayrı güzel bir yolunuz var. Her şeyin hayırlısı olsun. Yani biraz arkadaşlar yollarınız değişebilir. Saatler çok fazla değişebilir. Biraz da kalabalık görünüyor. Yani bir yere gidecekseniz biraz erken çıkmak önemli. Burada yeni bir sayfa, yeni bir pencere Açışınız görünüyor. Şurada da arkadaşlar bakın gene bir <laughs> 5 rakamı görünüyor. Bir dediğim gibi 5'ler sizi bırakmıyor. Şurada bile sanki ayın 15'i var. Böyle çok sevdiğiniz bir dost var arkadaşlar. Bu dostunuz sizi böyle bir şeyi bırak gel yenisine başlayalım deyip bir kağıt işine sokabilir. Bu kağıt eğitim kağıtları, işte paradır, emekliliktir, bir şeydir. Bakın sizi böyle bir kağıt işine sürükleyebilir. Hanedeki bir insana böyle bir faydası dokunabilir. Yani siz duruyorsunuzdur, der ki gel koroya katılalım. Vardır ya böyle işte belediyelerin, gel bir şeylere gel katılalım, gel sergiye gidelim, bilmem ne yapalım, gel şehir değiştirelim gibi bir şeylere böyle kendisiyle beraber sizi de götürüyor gibi. Hane içi bu arada çok temiz, aldığınız dualar tarafından baya baya korunuyorsunuz. Çok güzel. Şurada bir tane 9 rakamı var. 9 rakamı artık bir şeylerin bittiğini ifade eder. Her türlü bitiştir, onu söyleyeyim. Yani nokta koyup da bitirebilirsiniz. Hani iş arama sürecinizi nokta koyup da bitirebilirsiniz. Ya da ben dışarıda artık iş aramıyorum. O olayı bitiriyorum. Evde kendim bir şeyler yapacağım. Olayları olabilir. Bazı yerlerle ilgili ilişkinizi kesebilirsiniz. Yani ya nokta koyup bitiriyorsunuz ya da kesiyorsunuz. Silip de bitirebilirsiniz. İkisi de bir bitiriştir. Tamamen bu size kalmış. Ama temiz görünüyor, güzel görünüyor. Demek ki tamamlanmamış işleri biraz daha tamamladığınız bir dönem. Bir iki tane de güzel gözyaşlarınız var. Şöyle de bir niyetinize bakalım. Gayet güzel görünüyor. Bir an için bir vazgeçecek gibi görünmenize rağmen gene de yolunuzdasınız arkadaşlar. İlerlemeye devam ediyorsunuz. Çok da merdiveniniz var. Bence siz de ya da hanedeki kişiler de bu merdivenlerin gayet farkındalar diyebilirim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.